Merhaba arkadaşlar, bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Beni sorarsanız çok iyiyim, çok şükür. Şu güzellerimin renklerini size göstermek istiyorum. Nasıl üşümüş ve renklenmiş. Yani bugün yağmur da varmış arkadaşlar. Böyle renklenmelerini göstereyim. Bakın. Yağmur başlayacak gibi. Zaten bunları sulamadım da birkaçını sulamıştım. Şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Kıpkırmızı olmuş ya. Bayıldım. Bu gece soğuktu tabii ki. O yüzden daha da üşümüşler. Bakar mısınız şu kivilerin renk, renklerine? Bayıldım ya. Tekrar size bu kivileri dayanamayıp gösterdim. Bakın. Arkadaşlar bunlar yağmur suyunda daha da güzel büyüyorlar tabii ki. Hastalanmadığı zaman. Ama toprağa geçirgen olursa hastalanma olmuyor tabii ki. Yani bol geçirgenli bir toprak. Yani ele yapışmayacak, böyle çamur gibi olmayacak arkadaşlar. Böyle ımm, ufanacak kum gibi. Dağılacak yani. Bakın. O yüzden toprakları çok güzel ki bunun hiç almadım ben bunu içeri yağmurlarda. Bakın. Sadece bu içeriye takıyorum çok ıslandığı zaman. Yoksa yok. Çok şükür maşallah diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten e, videolarımı beğendiğiniz sürece, gerçekten beğendiğiniz sürece atmaya sevinerek, e, çok mutlu olarak atıyorum, paylaşıyorum bilgilerimi. Tam izlerseniz de çok sevinirim. Yani girip çıkma yapıldığı zaman da çok üzücü bir durum. Çünkü bakın burada emek veriyoruz. E, ama emeğimizi de gerçekten severek takip ederseniz, emek verdiğimizi görerek yani sevinirim arkadaşlar. Ben elimden gelen herkese aynısını yapıyorum. Yani videomda bazen ara ara e, üzüldüğüm zaman söylüyorum tabii ki. Çünkü izlenilmedikleri belli oluyor bazen.
Yani gir çık yapıyorlar ki gelmedi demesin. Ve ben de öyle yapsam mutlu olur musunuz? Onu da şimdi hani buradan söyleyeyim. Yağmur da başladı arkadaşlar. Bakın. Hem de yağmuru çekmiş olurum arkadaşlar size. Şu yeşilleri de göstereyim size. Bu doğaya, yeşillere yarasın bu yağmur. Her ayda güzellikler saçılıyor bu yeşilliklerden. Bunlar hele bu saksıya diktiğimi de göstermek istedim arkadaşlar. Bakın bu saksı boş kalmıştı zaten kuşların <laughs> sayesinde. Ben de bu saksıya doldurdum bunları. Bakın nasıl güzel. Bu toprağı sevdiler galiba. Öbür toprakta nasıl desem onda farklı bir şey koydum galiba. Çok e, renklenme yapmadılar. Yeşil duruyorlardı. Aslında bunun anaçları da orada hiç renklenmedi. Buna koyar koymaz bakın toprak belki asitik durumu var. Tam da bilmiyorum, baş, buna koyun gübresi falan da koydum arkadaşlar. Yani çoğuna koydum yani koymadıklarım bazen elimde olmayınca koymadıklarım var. Onlara da solucan gübresi tabii ki. Yani solucan gübresi, yumurta kabuğu, e, topraklarım böyle arkadaşlar. E, sonra e, bahçe toprağı karıştırıyorum. Bazen evet kaktüs e, böyle kumlu olan alıyorum. Kokopet. Hepsi böyle arkadaşlar. Bol e, ponza taşlı, perletli bir toprak bunlarınkisi. Yani ekmek atıyorlar. Sokağa şunlara bakar mısınız? Ekmek kavga ediyorlar. Yiyorlar da yani. Hani bazen diyorlar ekmek faydalı değil bu kuşlara. Ama bakın nasıl bir ekmeğin peşindeler ya hayvancıklar. Çünkü köpeklere verilen ekmekleri taşıyorlar galiba. Bakın şu güzellere. Yağmurda bile ekmek kavgası. Acıkmışlar. Her ekmek yemeye geliyorlar buraya. Aslında bunlara bakıyorlar. Ee, karnını doyurmuyorlar mı bilmiyorum. Ay çok güzeller, çok güzeller. Bakın yağmur başladı. Öbür taraftakileri de göstereyim size arkadaşlar. Bu saksımdaki bakın bebişler de mutlu perle bebekleri. Graptomun rengine. Bakın çok güzel bir yağmur var. Şöyle geçeyim ben size bu güzelliği tam göstereyim. Yağmur yağdı. Bakın.
Bakın yağmur yağdı. Şu güzelliklerimi tekrar göstereyim size arkadaşlar. Şunun renklenmesine. Bakın o az önce renklenmeyen, buradakiler çok renklenmedi demiştim. Bakın burada. Bakın orada nasılsa pembiş pembiş olmuşlar. Üşümesini, renklenmesini, saksısını böyle hafif bıraktım arkadaşlar. Bakın. Harika, güzel görünüyorlar. Topiş topiş. Şimdi yağmur başlayacak. Başladı zaten, biraz yağdı. Şundaki renklenmeye bakın arkadaşlar ya. Maşallah. Küçücük iki tane kalmıştı ama iyi büyüdüler. Anancını falan kaybettim. Çok sulamaktan dolayı kuzey tarafta bıraktığım için havanın şeyine bak, gürültüsüne. Bakın kalan şu. O küçük olan nasıl çiçek açtı. Turuncu ya da kırmızı diye düşünüyorum. Turuncu olması lazım. Tam da emin değilim ama. Bakın. Şu güzelime. Gerçekten saksılarım doldu, taşıdım diyor arkadaşlarım. Gerçekten ee, baharla daha da büyük olacaklar. Bunları yerlerini değiştirmem lazım aslında. Bu saksıyı e, büyük kafaları büyüdüğü için yani kapladılar köklerde. Tam da şey diyelim. Sadece şu birazcık bebekti. Bakın nasıl güzel oldu. Şunlar biraz küçüktü. Ee, ilk videolarımda izlersiniz. Bu da biraz, biraz yani. Ama şunu gerçekten şöyle küçücük bir şey dikmiştim. Şu hale bak. Maşallah. Bakın. Renklenmeleri bu gece üşümüşler bunlar. Şu perlerin morluğuna bakın arkadaşlar. Yani renk falan koyma yapmıyorum videolarda. Bakın. Kendi renkleri. Şu biraz ıslandığı için e, şey oldu. Hastalanma durumu olmuştu. Kelle aldım arkadaşlar. O e, sulu tarafa gelmişti. Bakın şunun rengine. Bak bu kelleyi de arkadaşlar göstereyim. Onun bebeklerine. Şu arkadaşlar.
Böyle. Para çiçeklerimin e, durumları arkadaşlar. Bakın çeşitleri, türleri bunlar. Şu çok güzel turuncu oluyor. Şu da renkli pembiş pembiş oluyor. Beyaz karışımlı. Bakın küçük yaprakları, büyük yaprakları. Hepsini bir araya aldım. Mutlular şimdilik. Bakın bu saksıda. Büyüdükçe şekil vereceğim arkadaşlar bunlara. Bakın böyle kısa kısa göstereyim. Bakın çok seviyorum ben artık bunları. Gerçekten bunlar ee, nasıl desem yerini sevdiği zaman coşuyorlar. Yerini sabitleyeceksin arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar bu kiviyi de göstereyim size. Bu anaç kivimi de ağaç formundaki kivimi de göstereyim arkadaşlar. Biraz çekemedim o taraftan. Ama çok güzel renklenmişler. Bakın renklenmesi. Şu tarafın rengi çok güzel olmuş ya bebeği. Bakın yağmur başladı. Kılıcım. Kılıcım biraz yapraklarından kuruma yaptı ama e, kendine geliyor şimdi. Yani kök verdi tekrardan. Böyle. Bakın yağmurun haline. Maşallah maşallah gerçekten çok güzel yağıyor. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Ee, destek vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Ee, yani desteğiniz ücretsiz arkadaşlar. Elinizi bildirim zilinden çekmeyin arkadaşlar. Basarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.